Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <coughs> parkur oyunundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ediyoruz ama arkadaşlar bu Mobizen'de bir sıkıntı çıkıyor. Bakın ben diğer bir tane video çekmiştim. Onda da sıkıntı çıktı. En son 11. levelde kalmıştık ama şimdi 20 oldu bakın. Görüyorsunuz. Şöyle. Neyse artık yani inşallah bir daha bir sıkıntı çıkmaz. Bakın ben size şimdi göstereyim. Bakın yeni karakter Spider-Man'i aldım. Sonra yeni tur geldi. O yeni turu da açacağız. 1000 altın istiyor ama. Çok değil mi ya? Ben elenemem. Nasıl elendim ya? Ya. Ya ben nasıl eleneceğim? Elenmiyorum, tamam. Daha ilk başta ben varım. Şöyle. Mert Kerim Pro elenecek. Yok canım. Ya he he. Çok elenirim. Siz bizim gücümüzü bilmiyorsunuz. Çok konuşuyorlar ya. Abi boş konuşmuyorlar mı? Neyse devam edelim. Bu parkuru hiç beğenmedim. Abi en son en gerideydim. Şimdi en önde oldum ya. Abi bu kadar da olmaz ya. Geçemedim bir türlü. Kazanacağım. Ben kazanacağım. Abi elen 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 elen.
Arkadaşlar burada videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Oyunu tekrar açıyorum. Açılacak da odur budur. Varau, açıyor. <laughs> Korkunç öğretmen ya da korkunç dondurmacı oyunlarından gelebilir. Son kahraman. Devam edelim. Ben yani muhtemelen elenirim. Oo, en öndeyim. Oo, oley. Devam et. Oley. Devam, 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 devam. Aha, çok eğlenirim. Belki Pro eğlenecek. Arkadaş şimdi bu tarafı çık. Ya gitmesem. Ya gitmesem. Aa, yukarıda şey yaptım. Durdum. Oo, çok büyük bir başarı gerçekten. Yeni harita açıldı. Çok para biriktirmemiz gerek. Devam devam devam. Aa, burada yemin ediyorum çok yavaş. Yavaş diyordum da hızlıymış lan. Hoppa. Hop. Hop. Ah. Oh, ah. Ama ben bu parkuru çok beğendim. Keşke hep parkurda oynasaydım. Ya of, şimdi buradan çıkmaya uğraş. Tamam, devam et. Sürünelim. Hoppa. Bugün bir 25. levele geliriz herhalde. Geliriz tabii canım.
Kazandık. Bonus bölüm. Oo. Bir de burada. Şöyle şunların hepsini toplayalım. Geçtim. 822 altın. Sonraki yarış. Bu yarış şeyi güzel gözüküyor. Ha. Hoşuma gitti. Ama daha oynamadım. Hoppa. Hop Allah. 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 Ay, anam. Wow. Evet. Yeah. Hayır. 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 Ya yapma be. Abi son dakikada elenilmez ya. Nasıl sinir ettiler ha. Ama gerçekten bu kadar da olmaz ya. Hadi siz anca gelirsiniz. Kazandım. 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 Hoppa. İlk yeri kazandım. İlk yeri geçtim yani. Şöyle geçelim. Hoppa. Ya gitsen mi gitmesen mi düşün. Gitsen mi gitmesen mi? Gitme. Yuppi kazandım. Çok şık.
Ahmet. Hadi anca gelirsin. Hello. Hello. Ya yapma ya. Arkadaş bu kadar da olmaz, yemin ediyorum olmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla böyle parkur videolarını istiyorsanız kanalıma abone olup videoya da like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bugün çok kısa bir video oldu. 18 dakikalık yapabilirdim. Neyse o zaman.